Yaklaşık otuz metre. İsmim Sami Yıldız. bin dokuz yüz altmış beş Kastamonu doğumluyum. Ee, oto tamirciliği e, baba mesleğim. Yaklaşık elli yıldır tulum giyiyorum. Şu anda Kastamonu'da bir otomobil e, firmasının yetkili servisini yapmaktayım. iki bin yirmi yılında Orman Genel Müdürlüğü e, bizim araçlarımızdan e, bin altı yüz kırk tane araç aldı. E, ondan sonra biz bu şoför eğitimlerine başladık. O zamanki bölge müdürümüz Fahri Sönmezoğlu'ydu. Şoför eğitimlerine başladık. Tabii onlar teknolojik araba. Yani şimdi eski düzen bir arabadan yeni bir teknolojik arabaya geçmişler. Bu o, biraz eğitim gerekiyordu. Biz bunları yaptık. Bunları yapınca o zamanki bölge müdürümüz Sayın Fahri Sönmezoğlu sağ olsun servisimize geldi. Ee, biraz muhabbet ederken e, pick-up'ların arkasının boş olduğunu, pick-up'ların boş geçtiğini, kafasında bazı şeyler olduğunu, bunu yaptıracak e, birilerini bulamaktan yakındı. Ben dedim ki bölge müdürünü bulmaya çalışalım. Neyse bir insan bulamadık. Sonra biz kardeşim olan Serkan Yıldız'dan bir karar verdik. Ee, biz bunu yapmaya çalışalım dedik. Kaynak atölyemiz var, boya atölyemiz var. Biz bunu yapalım, bir deneyelim, bir şeyler yapalım dedik. Dizel bir motor, bir santrafiş. iki bin yirmi bir yılında Mart veyahut da Şubat'tı, tam hatırlamıyorum. Biz buna başladık, kesip biçmeye başladık. Tabi bu bir önce bir arge yapmaya başladık. Ormancı, şoförü, işletme şefi, müdür yardımcısı, müdürlerine hepsine sora sora. Çıktık araziye. Sizin sırtınızda bir üç yüz litre, yüz litre, iki yüz litre su olsa ne yaparsınız diye sorduk. Herkes dediler ki bırak abi iki yüz litre suyu. Bizim elimizde sırtımızda yüz litre su olması lazım dediler.
Peki bir motor olsa marşa basıp çalıştırsanız daha mı rahat olur dedim. Harika olur. Sonra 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 biz iki bin yirmi birin altıncı ayında bir tane e, konsept bir şey çıkarttık. E, bir tane yaptık. Biraz saçma sapan oldu o. Biz de kendimiz de güldük ona zaten. Ama bir yerden başladık. Ondan dağlara çıktık. Dağlara çıktık. Dağlarda yangınlar yaptık, söndürdük. Oraya koştuk, buraya koştuk. Sonra o dağıldı tabii. Eksikleri gördük. Sonra biz bir daha giriştik. Sonra tekrar konuşmaya başladık. Bölge müdürlüğündeki çaycısı, şefi, aklınıza gelen en alt kademeden ön üst kademeye kadar olan bütün orman teşkilatındaki herkesten konuşa konuşa. Ne lazım size? Nasıl bir şey istiyorsunuz? Nasıl yapalım? Yaptık, bozduk, yaptık, bozduk. Sonra bir ürün daha yaptık. O sırada iki bin yirmi birin Ağustos'u muydu, Eylül müydü? Ee, Manavgat'ta, Antalya'da çok büyük yangınlar çıktı. Bizim buradaki itfaiyelerin tamamını oraya gönderdiler. Oraya gönderince o bir tane yaptığımız araba. Bir tane yaptığımız araba, hatta plakasının sonu da üç yüz on beşti galiba, yanlış hatırlamıyorsam. İbrahim diye bir ormancı. Oğlan evinde yatamadı. Ve araba o, o işte yangından dönen itfaiye dönene kadar o iki üç aylık dönemde ciddi bir kilometre yaptı. Ve çok ciddi başarılar sağladı. Bunu o zamanki bölge müdürümüz Fahri Bey çok iyi biliyordu. Hatta Ahmet Er de vardı, bölge müdürü yardımcısı. Sonra dedik ki toplandılar. Tamam usta, bu işe yaradı. Bunu birazcık daha şöyle bir toparlayalım. Bundan bir tane daha, yirmi tane daha mı? yirmi beş mi? yirmi tane daha yapalım. Her bölgeye bir tane yapalım dediler. İşletmelere falan. Tuttuk biz yirmi tane daha yaptık. Tabii burada yaparken altını çizmek istiyorum. Başından sonuna kadar hiçbir zaman kar amacı gütmedik. Bir tane ağacımız kurtulsun diye uğraştık. Kesinlikle kar amacı gütmedik. O kadar güzel işler yaptı ki sonra işte seneden seneye üç tane, beş tane, üç tane, beş tane daha şu anda Kastamonu Orman Bölge Müdürlüğü'nde kırk, kırk, elliye yakın var. Ee, Sinop'ta on üç tane çalışıyor. Bir tane de Ankara Bölge Ilgaz'a yaptık. Ilgaz'da da nerede kullanıyorlar? Tren yolundan e, şey geçiyor, tren geçiyor, civek atıyor. Ve o kuru otları dolaş e, yakıyor, etrafa sarıyor. Onlar da tabii itfaiye gitmiyor. Çünkü bizim arabamız arazide kıvrak. Arazi her işi yapıyor. Biz onun için orada onu yaptık. Bu, bunun bir özelliği de bu arabaların orman teşkilatında nasıl kullanıyorlar? Şeflik.
Çünkü yangının biz yangının ayağına gitmiyoruz. Yangın çıktığı zaman biz yangının ayağına gitmiyoruz. Zaten yangın çıktığı anda biz o şeflikte bir tane arabamız var. Ve orada o şey aracın sırtında üç yüz elli litre su, kırk litre civarında köpük, her şey hazır. Ve ormancılık faaliyetlerini yaparken şeflere, orman teşkilatına falan bir zarar vermiyor. Yani bütün malzemelerini koyabiliyorlar. Kazma kürek yeri ayrı, hepsi sistem ayrı. Tamamen buna göre dizayn edildi. Çünkü kendileri böyle istediler. Şimdi orman yangınlarında bir kural var. Ben şunu öğrendim. Ben de öğrendim. Ben iki bin yirmi beşten beri de bu işin içinde, yirmiden beri bu işin içinde. Ben de şunu öğrendim. Orman yangınlarında ilk bir dakikayı bir litre su söndürüyor. Üçüncü dakikayı üç yüz litre su söndürüyor. on dakika ve üzerine bir ton su yetmiyor, yangın oluşuyor. Buradaki amacımız on dakikanın altında. Yani ilk beş dakikada, üç dakikada, sekiz dakika içerisinde biz bunu tuttuk, yangını gördük, suyu sıktık, bastırdık veya durdurduk. İtfaiyelere bir zaman kazandırmak veya söndürmek. İşte amaç burada bu. Bir de şöyle örnek veriyorum ben. Ambulanslar bize niye lazım? yüz on iki aradığım zaman kalp krizi geçiyoruz, ambulans. Ambulans geliyor, bizi kalp ameliyatı mı yapıyor veya mide ameliyatı mı? Hayır. Bizi hastaneye yetiştirecek kadar bir zaman kazandırıyor. Alıyor. Bu arabasının içerisinde oksijen tüpü var. Bütün insanı yaşatmakla alakalı, insanı yaşatmakla alakalı ekipmanlar var. Ve bizi alıyor, hastaneye götürüyor. Artık hastane teslim. Orada ne yapacak? İşte o ara. Bizim de buradaki amacımız büyük yangınları söndürmek değil. O itfaiyecilerin işi. Amacımız burada yangını çıkartmamak ve yangını anında bulmak. Biz bulacağız yangını. İhbar gelmeden bulabilirsek işte o üç saniye, beş dakika, on dakikalık süre içerisinde bu iş bitiyor. Düşünün bir kere, Isparta ormanlarında elli tane pikabımız var. Marka ne olursa olsun. elli tane pikabın üzerinde üç yüz elli litre su, kırk litre köpük. Ne kadar suyla dolaşmış oluyoruz ormanda? elli tane, yedi buçuk ton. Ee, bir o kadar su, düşünün bir kere. O kadar suyla orman içinde dolaşıyoruz, yangın arıyoruz. Ya bir kıvılcım ormanda yangını çıkaran yüzde doksan küsürü insan kaynaklı. Ya bir kıvılcım, o kıvılcımı bulduğumuz anda biz ya söndürüyoruz zaten. En azından itfaiye gelene kadar bir zaman kazanıyor. Ya yangına bir litre su sıkmak bile büyük bir şey.
Bu tepe lambaları da bak, bunlar da orman teşkilatı istedi ki biz gece biz gece yangına giderken veyahut da koruma yaparken veya biz etrafımızı göremiyoruz. Bizim etrafımızı aydınlatıver dediler. Bakın dört tarafında da projektörler vardır. Hep bunlar kendileri söyleye söyleye olan bir şey. Bu da bu dört fonksiyonlu su basıyor. Bir de su çekişimiz var, emim işimiz var. Suyumuz bitti. Her suyumuz bittiğinde işletmeye gelip de suyumuzun da hayır, dağda her yerde su var. Bir derede, köyde hortumumuzu atıyoruz buraya. Suyumuzu beş dakika ile yedi dakika arasında dolduruyor. Diyelim ki yangına yakınız, su kanalı da akıyor buradan. Bağlayalım, basalım, yangına da basabiliyoruz. Yani depoyu kullanmadan yangına da basabiliyoruz. Yani çok fonksiyonlu bir şey.